Bugün Mondial Xtreme X200 ile beraberiz. Bursa'ya, İnegöl'den Bursa'ya Honda Dio almaya gideceğiz. Bakalım. Şimdi çıkacağız yola. Böyle ufaktan bir video açayım dedim. Belki atarım, belki atmam. Hemen şimdi çıkalım yola. Ufaktan da olsa bir video çekmeye çalışacağım. Sizlere de paylaşmaya çalışacağım. Aynen abi. Evet, merhaba arkadaşlar. Honda Dio'muzu şu an almış bulunmaktayız. Şu an Bursa'dayız. Sinek katliamı yapıyorum. Honda'mız şu an 1756 kilometrede. Hoppa. Şu an ilk sürüşüm. Yani ilk başta sürdüm tabii ama yani şu an daha da böyle benim malım olduğunu düşünerek daha da böyle bir güzel geldi gözüme. Biraz ufak geldi Mondial Xtreme. Mondial'den yani o cross motordan sonra böyle bir ufak bir şey gibi geldi bana ya. Böyle çok garip, çok garipme gitti. Sığamıyorum ben motora. Ama frenlemesi falan bayağı iyi yani. Az önce denedim. Frenlemesi falan iyi. Sesim biraz rüzgarlı çıkabilir. Mikrofon setim yok, daha almadım. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Önümdeki abla acemi galiba. Korkutuyor beni.
Yani motor gerçekten, hatta bir sağa çekeyim. Stop etti. Şöyle tertemiz cilli gibi bir motor almış olduk. Yani abi, aldığımız kişi de gerçekten motora çok temiz bakmış. Yani garantili marantili falan var. Zaten daha yeni motor, 1700 kilometrelerde. Yani PCX gibi geldi ama PCX bir tık küçük kalmış gibi sanki. Bayağı da bir yerde. Kontrol de kolay. Ağırlık merkezi zaten full aşağıda. Yani ben şu an öyle hissediyorum. Çalışma sesi Honda PCX hemen hemen aynı. Ayna açısı güzel. Yani açı gerçekten beğendim. Yani güzel motor ya. Ayaklığımızı kapatalım. Çalıştıralım. Start stop var. Evet, start stop var. Bak bu çok güzel bir özellik. Ben bu özelliğin bunda olduğunu bilmiyordum. Burada bir sağ sol sinyalimiz varmış. Uzun göstergemiz varmış. Burada da herhalde arıza ışığı vesaire vesaire bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Evet, arıza ışığı var bir tane. Neyse hadi çıkalım yola. Yavaştan bir gidelim İnegöl'e doğru. Bu motorla da güzel güzel videolar çekmeye çalışacağım. Zaten motor kardeşime aldım. Kız kardeşim sürecek motoru. Kendisi heves etti, istedi. Ben de trafiği öğrenmesi açısından. Ya kendisi viteste istiyordu. Driftle falan almak istiyordu. Ben trafiği öğrenmesi için bu motoru almasını istedim. Zorla da Honda olsun, kaliteli olsun. Yani Mondial plastiği falan çok dandik. Yani ne bileyim arıza verecek. Kardeşim ne yapsın, gitsin motoru servise verecek. Ne olacak, bekleyecek. Yok motor çıktı mı çıkmadı mı? Bu nasıl oluyormuş? Burada bu torpido gözümüz varmış. Yedek anahtarımızı da aldık zaten. Kitapçığımız falan her şey aşağıda. Ruhsatım da bende. Bir eksiğim yok şu an. Buradan şimdi aşağıya bir kaptıracağım. Işıklarını oradan da bir vereceğim. Ama ayaklarım yere çok rahat değiyor. Ya beğendim. Rengi de böyle bir parlak renk. Bu arada bu motorda bir de CBS fren sistemi varmış. Şu CBS fren sistemi varmış bu motorda. Bu CBS fren sisteminin olması da güzel bir şey. Arkaya bastığın zaman bir tık da olsa ön freni sıkmış oluyor.
Ya bununla gerçekten çok rahat öğreneceğini düşünüyorum. Neyse çok konuştum. Başlayalım bakalım yavaştan. Böyle aralardan geçerken bayağı rahat. Kontrolü kolay, bayağı kolay. Zaten genellikle teşekkür ederim, sağ ol. Zaten genellikle bunları kuryeler kullanıyor. Motor konfor olarak yani çok aşırı rahat bir motor. Ya Honda zaten biliyorsunuz zaten motoru. Aşırı böyle bir dik oturuşu var. Aşırı dik oturuşu var. Motor çok sessiz. Burası acayip derecede sıkışmış. Nasıl çıkarız buradan? Daha böyle çıkarız. Buradan nasıl çıkarız? Buradan çıkamayız. Neyse bekleyelim bakalım. Ayaklar yere iyi geliyor rahat. Petrol ofisi vardı. Nerede ya? Döneceğim yeri biliyorum ama şu an karanlık oldu, tam kestiremiyorum.